Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler, canlar. yüz bin liralık bir kasamız var ve bu kasayla Sweet Bonanza bindeyiz abi. Kasamızı katlamaya çalışacağız. Umarım bunda başarılı oluruz. Farm yapacağım abi direkt. Satın alımla başlamayacağım. üç bin liraya ayarladım. üç bin liradan farmımı yapacağım ve buradan oyuna girmeye çalışacağım abi. Eğer buradan oyuna girersek iki yüz kırk bin liradan oyuna girmiş olur ve güzel bir kazanç elde edebiliriz diye düşünüyorum. yirmi tur gönderdim. Umarım düşüncelerimizde başarılı oluruz. Oyundan güzel bir ödeme alırız abi. Hadi abi, hadi abi, al artık biz oyuna. Kasamızı çok eritmeden oyuna girmek istiyorum. Al biz oyunu hadi be. Hadi canını yerim Sweet be. İyi ki şekerde kalma oğlum. Dörde tamamla onu. Hadi oğlum. Elmalar, üzümler. Çok güzelsin lan. Olmadı abi buradan. on tur daha gönder. Ekranın güzelliğine bak be. Hadi oğlum. Al bizi artık. Kasayı yedik bitirdik oğlum. Hadi lan hadi. on tur daha gönder abi. Farmdan girelim şu oyuna artık. Haydi. Hadi oğlum. Ekranın güzelliğine bak lan. Hadi lan. Abi iki şekerde kaldı ama güzel bir ödeme verdi orada be. Ver on tur daha abi. Kasamız iyice eridi bitti ama yapacak bir şey yok. Hadi oğlum boş geçme bu kadar lan. Al bizi artık oyuna. Ver bir on tur daha. Ayarlayamadım lan bir türlü. Abi üçte kaldı be. Lan üç şeker gözümüzün önünde geçti gitti. Hadi be oğlum. Aha da girdik abi. Abi girdik. iki yüz kırk binden oyundayız. Canını yerim. Hadi oğlum öde. Öde lan. Sürer misin burayı?
Yapıştır gelsin oğlum. Ekranın güzelliğine bak. Abi yirmi beş yirmi sekiz çarpanla iki yüz altmış beş bin lira. Canını yerim lan senin. Yapıştır gelsin oğlum. Ekran çok güzel abi. Ama çarpan yok. At oğlum çarpan şuraya be. Boş geçme. Güzel abi. Ne verdi? yirmi üç bin de buradan verdi. üç yüz altı bin oldu kasa. Ananı avradını. Haydi oğlum. Son spinde boş geçti ama üç yüz altı bin abi. Toplamda üç yüz kırk üç bine çıkardık kasamızı. Mükemmel oldu bu. yüz bin liralık kasa üç yüz kırk bine çıktı bir anda. Ver abi bir on tur daha. Haydi oğlum boş geçme lan. Bir tur daha alsan bizi var ya. Yok abi olmadı. Şöyle abi ayarlayalım. elli bin iyidir. Kapat abi şansı. Ver elli binden. Bu arada canlar, beni izleyenler videoya like atıp yorum yapıp kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Etmezseniz de canınız sağ olsun diyelim ve oyunumuza geri dönelim abi. Haydi oğlum boş geçme. Muzlar, üzümler gelir mi? Geldi abi. Çarpan atar. Oy anan avradını, çarpan at lan buraya. yirmi beş geldi abi, güzel. Ne yaptı abi? on iki bin. Geriye kaldı beş spin. Haydi oğlum boş geçme. Canını yerim. Çok güzel kazandık. Devamının gelmesi lazım. Hadi be oğlum. Son spin. Sür lan burayı. Ver bir çarpan daha. yirmi beş çarpanla abi iki bin sekiz yüz lira. Ne yaptı? on beş bin lira. elli bin liraya on beş bin lira. Olsun abi, sıkıntı yok. Ver bir tur daha. Haydi oğlum. Güzel combo, güzel çarpan, güzel kazanç. Beklediğimiz bunlar. Aynen böyle. Ekran sür abi. Helal lan sana. elli çarpanla ne yaptı abi? on dört bin yedi yüz elli. Mis gibi abi. Geriye daha var dokuz spinimiz. Haydi oğlum boş geçme. Aha bin x geldi. Senin canını yerim. Sür lan burayı. Sür lan burayı. yüz beş bin abi. yüz beş bin de böyle koyduk. Mis gibi.
Devamı gelir mi buranın? Abi kombolar çok güzel be. yetmiş çarpan da buradan on dört bin daha ekledik kasamıza abi. Mis gibi oldu. Haydi son iki spin. Boş geçme oğlum. Erikler geldi. Var mı devamı? Muzlar da. Karpuzlar gelir mi? Geldi abi. Çarpanımız da var. Çok güzel. yedi bin lira da böyle ekledik abi. Kasamız yüz kırk iki bine çıktı. Ay maşallah. Son spinde bir şey yok. Toplamda üç yüz yetmiş üç bin yaptı abi. Ver aynı yerden gelsin abi. Güzel ödüyor burası. Haydi oğlum Sweet. Gelir mi devamı? Hadi oğlum. Son altı. Çarpanlar güzel. Sür burayı. yüz yirmi çarpan dokuz bin lira. Allah bereket versin. Sür lan burayı, devam ettir. on bin de böyle kattık abi. yirmi bir bine çıktı kasa. Haydi son üç spin. Boş geçme. Gelir mi buranın devamı? Ekran güzel abi. Çarpan at buraya.
Nice.
At oğlum bir çarpan daha buraya. Haydi lan canını yerim senin. Atmadı abi. Sağlık olsun. otuz bir bin lira koyduk abi. Bastığımızı geri aldık. Son spin. Haydi oğlum. Aha bin x boşa gitti. Allah cezanı vermesin senin. Lan az önceki ekrana gelseydin yarım milyon vurmuştuk be. Hadi abi. Kasamız güzel. Daha da güzelleştirelim. Muzlar. Gelir mi buranın devamı? yedi spinimiz daha var abi. Hadi. Ekran güzel lan. Sür lan burayı. Sür oğlum burayı. Çarpanımız biraz daha büyük olsa daha güzel olabilirdi. Geldi ulan. Sür lan burayı, boş geçme hadi. Haydi oğlum. Oy ananı avradını, yüz doksan beş oldu.
Nice.
Allah'ım yarabbim, yarım milyon. Lan yürü.
Cool.
Abi. Paraya bak, altı yüz altmış bin lira koyduk. Ananı avradını. Abi tek spinde yarım milyondan fazla koyduk. Lan kasa bir milyona çıktı. Ananı avradını senin. Abi paraya bak.
Lan! Abi rekor. Harbi kendi rekorumu kırdım şu an. Allah'ım. Farm ver abi ver. Ver şunu bir milyona tamamlayalım farmdan. Ver abi. Aç şansı. Ulan belki yine gireriz buradan. Güzel bir kazanç elde ederiz. Ver abi. Abi tek turda altı yüz bin ve kasamız bir milyon ya. Şaka gibi. Girer miyiz lan buradan da oyuna? Haydi oğlum. Çok güzel ekran. Haydi al bizi buradan. Haydi oğlum bir daha girelim buradan. Hadi lan. Olmadı abi. Ver buradan bir on tur daha ver. Bir daha şansımızı deneyelim. Boş geçme abi be. Yok abi yok. Canlar benim oyunum burada biter. Kasayı daha fazla eritmek istemiyorum. bir milyon gibi çok güzel bir kazanç elde ettik abi. yüz bin lirayla başladığımız oyunu bir milyona kadar getirdik. Bence mükemmel. Benim oyunum burada biter abi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.